Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah hemen başlayalım dersimize. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ رِئَاءَ النَّاسِ وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ İhfa yaptık. وَالَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ Burada meddi muttasıl yaptık. Ri'â'en nâsi ve lâ yu'minûne billâhi ve lâ bil yevmil âhir. Ri'â'en nâsi ve lâ yu'minûne billâhi ve lâ yu'minûne billâhi ve lâ bil yevmil âhir. Böyle duruyoruz. Artık okuyuşumuzu biraz serileştirmemiz, hızlandırmamız gerekir. Yani çok okuyarak soruyor bazı kardeşlerimiz, nasıl hızlı okuruz, nasıl seri okuruz? Okudukça, fazla okudukça tekrar edeceksiniz. Bu ayet-i kerime diyelim ki bu durağa kadar okumaya gayret edeceksiniz. Sadece böyle takip edip geçmeyeceksiniz. Gerekirse kapatacaksınız. Kendi Kur'an-ı Kerim'inizden buraya kadar okumaya çalışın. Durdurun videoyu, bakın. Yanlış yerlere bakın, bir daha geri alın. Ama takılmadan okumaya gayret edin. Ne kadar uzun okursanız, yani uzatırsanız okuyuşunuzu, buraya kadar okudunuz, biraz daha ilave edin. Böyle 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 bütünlüğü sağlayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Çok okumakla olur ancak. Ne kadar çok okursak o kadar çok ilerleriz. Dinlemek de önemli. Hem dinleyeceğiz hem okuyacağız inşallah. Böylelikle ilerleyeceğiz. Tabii biz istiyoruz ki hemen okuyalım. Tıkır tıkır okuyalım. Kolay değil tabii. Çok okudukça inşallah zamanla ilerleyecek. Ama bir hedefimiz olsun. Bir de dakika tutalım. İlerletenler bir sayfayı, mesela bu sayfayı kendi Kur'an-ı Kerim'inizde mutlaka buradan baştan sonuna kadar okuyun bu şekilde. Kaç dakikada okudunuz saat tutun. Ondan sonra bir daha okun. O dakikayı düşürmeye çalışın. Ama maksat doğru okumak.
Yanlış okumadan, yani tecvid kurallarına riayet ederek o şekilde devam edin. Şimdi burada idgam meal gunne yapıyoruz. Ve men yekuni'ş-şeytanu lehu, zamiri uzattık. Lehu qarinen fesâ'e qarina. Burada meddi muttasıl oldu. Ve mâzâ aleyhim lev âmenû billahi vel yevmil âhiri ve enfekû. Ve mâzâ aleyhim lev âmenû billahi vel yevmil âhir vel yevmil âhiri ve enfekû. İhfa yaptık burada. Ve enfekû mimma razakahumullah ve enfekû mimma razakahumullah. Böyle duruyoruz. Ve kânallahu bihim alîmâ. Ve kânallahu bihim alîmâ. Evet, burada ne yaptık? Bakalım. Ve kânallahu bihim alîmâ. Bu mimi, buradaki mim böyle ayın geldiği zaman veyahut da efendim B harfi değilse, mim değilse efendim bunun mimin izharı deniyor. Bihim normal okuyoruz. Bihim alime. Evet, devam edelim. Şöyle yukarıya alalım. İnna Allah la yazlimu miskale zerra. İnna Allah la yazlimu. Burayı güzel okuyun. Bakın yayınca za kalın. La yazlimu, la yazlimu miskale zerra. Zerra. Durak yaptığımız için bu şekilde duruyoruz. Burası peltek. Ve in teku haseneten yudâifha ve yu'ti min ledunhu ecran azîmâ. Ve in teku ihfa ve in teku haseneten idgam me'al gunne haseneten yudâifha yudâifha ve yu'ti min demiyoruz. Sakinundan sonra lam geldiği için idgam bila gunne yapıyoruz. Milledünhü Burada izhar yaptık. Bu zamiri uzatmadık. Milledünhü ecran. Ecran. Bu galgale. Ecran. Burada izhar ayın gelmiş tenvinden sonra. Ecran azime. Fekeyfe İzâ ci'nâ min kulli ümmetin bişehidin ve ci'nâ. İzâ peltek ci'nâ. Burada da ihfa yaptık. Min kulli ümmetin bi. Bu mimde tuttuk. Gunneli okuduk. Ümmetim bi. Burada da iklap yapıyoruz. B harfi geldiği için. Ne demiştik? İklap harfi sadece B harfi. Nasıl okuduk? Ümmetim bi. Ümmetim bi şehidin ve. Bi şehidin ve. Burada da idgam me'al gunne oldu. Bi şehidin ve ci'nâ bike alâ hâulâi şehîdâ. Ala ha derken ha'da uzatıyoruz bakın. Burada kasır diyor. Burayı, bu hemzeyi uzatmıyoruz. Ala haulâi. Burada da aynı şekilde meddi muttasıl. Şehide. Bu şekilde duruyoruz. Evet, yukarı alalım. Şuradan devam edelim. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَعَصَوُوا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْضُ. Böyle duruyoruz. Bakalım. يَوْمَئِذٍ Burada idgam me'al gunne yapıyoruz. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا ve asavur rasule ve asa a boğazımızı sıkalım. Ve asavur rasule lev tusevve bihimul er'u. Böyle duruyoruz. Ve la yektumûnallâhe hadîsâ. Ve la yektumûnallâhe hadîsâ. Nasıl okuduk? Hadise peltek olarak durduk. Ya eyyühellezîne âmenû lâ teqrabus salâte ve entüm sükârâ.
Ya meddi munfasıl. Ya eyyühellezine amenu. Artık bunu ezberlemişsinizdir. Buradaki hitap kime? İnananlara. Amenu ne demek? İnandılar, iman ettiler. Ey iman edenler buyuruyor Rabbimiz. Biz Müslümanlara hitap ediyor. La takrabu, yaklaşmayın. Neye? El salate, namaza. Ne olduğunuz halde? Ve entüm sükara. Sarhoş olduğunuz halde namaza yaklaşmayın. Bu uzun bir konu ama kısaca şunu söyleyelim. İlk zamanlar daha önce de Arap kavminde şarap içiyorlardı. Hamır deniyor, hamır. Şarabın Arapçası o. İçiyorlardı. İslam'dan sonra da henüz yasaklanmamış idi. Yani hem içiyorlardı, namazda kılıyorlardı. İlginç gelecek size. Fakat nasıl olduysa sarhoşken, bakın sükara demek sarhoş demek. Yani sarhoş olunca insan ağzından ne çıkıyor bilmiyor. Ne zamana kadar okuyalım burayı, ondan sonra devam edeceğim. Ne zamana kadar sarhoşken namaza yaklaşmayın? Hatta ta'lemu ma tekulun. Söylediğiniz şeyi bilinceye kadar. Yani ne demek? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyacak ve anlamsız konuşmayacaksınız. Yani ayılıncaya kadar demektir. Öyle oldu ki Kafirun suresini okur iken işte dilleri sürçmüş, manayı değiştirecek şekilde okumuşlar. Bunun tefsirine bakarsınız. Ama en azından bakın ayet-i kerimeyi yerinde görmüş oldunuz. Şimdi çok da zaman da müsait olmadığı için bu kadar en azından bilin. Bakın ne buyruluyor? Bunun esprisini belki duymuşsunuzdur. Ne gibi? Rabbimiz buyuruyor ya, La takrabu salate, namaza yaklaşmayın diyor. Adam da diyor ki bak yaklaşmayın diyor. Biz de onun için namaz kılmayalım. Kılmıyoruz. Bu gerisi devamını okumuyor. Sarhoş olduğunuz halde namaza yaklaşmayın diyor Rabbimiz. Evet. Şuradan bir daha okuyalım. Hatta ta'lemu ma tekulune ve la cunuben illa abiri sebilin hatta tagtesilu. Hatta ta'lemu ma tekulune ve la cunuben. Burada izhar yapıyoruz. Ve la cunuben illa abiri sebilin.
Ve la cunuben illa abiri sebilin hatta tagtesilu. Burada fıkıh konuları var. Yani fıkıh konusu dediğimiz mesela burada teyemmümden bahsedecek, abdestten bahsedecek ayet-i kerimeler. Ama bu konuları özel bir ders olarak inşallah sizinle paylaşacağım. Yani fıkıh dersleri adı altında inşallah nasip olursa böyle bir başlık açıp sadece böyle mana üzerinden mesela abdestle alakalı ayet-i kerime var. Teyemmümle alakalı şimdi burada geçecek. Videoda uzadığı için çok fazla böyle detaya giremiyorum ama en azından bilginiz olsun. Bu yaptığımız amellerin hemen hemen hepsi, çoğunluğu Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden çıkan hükümlerle amel ediyoruz. Bilirsek ayet-i kerimelerde geçtiğini çok daha güzel olur. Yeri geldikçe böyle size bazı konularda böyle bildiriyorum yani ayetlerin manasını ama bunun için özel bir ders inşallah yaparız. Şurada kaldık. Buradan devam edelim. Abiri sebilin hatta tagtesilu. Böyle durduk. Ve in kuntum merada ev ala seferin. Burada seferin diye izhar yapacağız. Çünkü bunun peşinden gelen bakın ne gelecek? Tenvin gelecek. Tenvin geldiği için ala seferin dedik. Tenvinden sonra ne gelecek? Hemze geldiği için. Ev ala seferin ev ca'e ahadun minkum minel gâidi ev lâmestum. Öyle duralım. Burada dedik ki izhar yaptık. Ala seferin derken hemze geldiği için. Burada meddi muttasıl yaptık. Ev ca'e ahadun minkum. Ahadun minkum. Tekrar mim mime uğradığı için tutuyoruz. Hemen devam etmiyoruz. Burada edgam me'al ne dedik? İhfa yaptık. Ahadun minkum minel gâidi. Minel gâ kalın. Meddi muttasıl yapıyoruz. Minel gâidi. Di kalın. Minel gâidi. Burası meddi muttasıl dedik. Ev lâmestümün nisâe felem tecidû mâen.
Felem tecidû mâen, ihfa yapıyoruz. Metni muttasıl yaptık. Mâen feteyemmemû sa'iden tayyiben femsahû. Sa'iden tayyiben femsahû bivucuhikum ve eydikum. Bu şekilde okuyoruz bakın. Burada da aslında buralardan hep bahsetmemiz lazım. Çünkü çok çok önemli fıkıh konuları burada. Abdestle alakalı. Efendim bakın mesela şurası evlâ mestümün nisâe. Hanımlara dokunduğunuz, temas ettiğiniz zaman mesela Hanefi mezhebinde herhangi bir hanımın da olsa, herhangi bir kadın da olsa temas olduğu zaman bize göre abdest bozulmuyor değil mi? Ama Şafii mezhebine göre bozuluyor. Niye böyle bir farklılık var? Bu zahiri, bu manayı mes yani temas, nasıl başımıza mes ediyoruz? Temas ediyoruz. Bu kendi zahiri manasını almış. Ama bizim aldığımız mana, bu kelimeden aldığımız mana, biz derken Hanefi mezhebinden bahsediyorum. Bu cima manasındadır. Yani hanımlarla birlikte olduğunuz zamandır bu manayı alıyoruz. Dolayısıyla kadınlara temas, dokunmakla birlikte bizde abdest bozulmuyor kardeşlerim Hanefi mezhebinde. Şafilerde bozuluyor. Niye bu farklılık var derse kısaca bakın bunu bilmiş olduğunuz en azından bu ayet-i kerimeden kaynaklanıyor. Şu kelime farklılığından kaynaklanıyor. Evet, devam edelim. Felem tecidû, eğer bulamazsanız, mâen, su bulamazsanız feteyemmemu, bakın teyemmüm edin. Burada da teyemmümle alakalı malumat var. Teyemmümün farzını biliyorsunuz veya teyemmüm nedir biliyorsunuz. Fakat ayet-i kerimede geçtiğini belki bilmiyordunuz. Şimdi burada gördük. Su bulunmadığı zaman ne oluyormuş? Feteyemmemu sa'iden dayyibe. Temiz bir toprakla ne yapın? Teyemmüm alın. Su yoksa namazı bırakacak mıyız? Su yok. Vakit geldi. Ne yapacağız? Teyemmüm almamız gerekiyor. Nasıl? Toprak veya toprak cinsi bir şey ile nasıl yapmamız gerekiyormuş? Femsahu bivucuhikum. Yüzlerinizi meshedin diyor. Demek ki toprağa elimizi böyle vuracağız. İki elimizi şöyle toprağa vuracağız. Yüzümüze süreceğiz. Ondan sonra ve eydikum, ellerinizi de ne yapın? Meshedin. Yüzümüzü sürdükten sonra ellerimiz yani kollarımızı.
İnşallah bunu izah ederiz uygulamalı olarak, nasip olur da bir derste bunu izah ederiz. Teyemmüm nasıl alınır? Şimdi okunuşu üzerinden gittiğimiz için yine çok fazla detaya giremiyorum ve devam edelim. Ama bakın gördük ayet-i kerime, su yoksa ne var? Teyemmüm var. Nasıl olacak? Temiz bir toprakla olacak ve meshederek olacak. Nasıl? Femsehu mesedin, bi vucuhikum yüzlerinizi mesedin ve eydikum ellerinizi yani kollarınızı demektir. İnna Allaha kâne afuven gafura. İnna Allaha kâne afuven İzhar yaptık. Afuven gafura. Elem tera ilellezîne ûtû nasîben minel kitâbi yeşterûne zalâle. Böyle durduk he diye. Elem tera ilellezîne ûtû. Bakın met yazıyor. Ûtû nasîben mi. İdgam me'al gunne. Nasiben minel kitabi yeşterûne zalâlete ve yuridûne en tedillû sebil. Bir daha okuyalım buradan. Şuradan alalım. Yeşterûne zalâlete. Zat harfini güzel okuyalım. Yeşterûne zalâlete ve yuridûne en ihfa yaptık. Ve yuridûne en tedillû sebil.
Fekeyfe.
Sadakallahul azim diyelim. 84. sayfayı bitirmiş olduk. Rabbim kabul eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.